Vatan denilen bu topraklarda biz alemde vatan için çarpışırız. Bizim Türkiye'miz bir harika. Dağdan dağa karış karış, her toprakta kan karışık. Anla, biz bu vatana her zaman biz sahip çıkarız. Gel sen de çarpış bu vatan için. Gerekirse her şey bizim için. Sen tarih yazarsın bu topraklarda. Annen bekler seni geride aslında. Her şeyden azizdir vatanım benim. Ekmektir, sudur, havadır vatanım benim. Bir bilsen daha nedir vatanım benim. Uykumda düşüm rüyamdır vatanım benim. Hiçbir şey tutamaz onun yerini. Gönlümdeki yeri köşktür vatanım benim. Bir bilsen vatan ne demektir. O köşk bile az gelir vatanım benim. Vatan sana canım feda demişiz boşuna mı? Biz bu topraktan mı geçelim, taşından mı? Bir çakıl taşı vermeyiz size, anladın mı? Cennettir benim için vatanım benim. Hiç kimseye benim sevdiğimi sev diyemem ki. Sevdamı sergiledim, sevdalandıklarımı söyledim. Kutsal sevdaları duymuyorsa yüreğin, görmüyorsa gözlerin, görmeyen gözlerine kör mü diyeyim? Vatan sevgisi kutsal sevgidir. Vatanım uğruna herkese öl diyemem ki. Bu sevgi yürekten gelmelidir. Sevmediğin vatanda yaşamak zaten ölüm demektir.
Her duyduğun söze gülüp geçersen, bir gün sana da gülüp geçerler zor zamanında. İşte o zaman hiçbir şey gelmez ki elden. Oysa ki inandığın şeye bağlanmalısın yürekten. Birkaç güzel kalem ediyorsa dillerin, sakın ha kendini ulema sanma. Oysa ki bu dünyada daha bizlerin, sizlerin pişmemiz için dökülmesi gerekmez mi emeklerinin? Yaptığımız yanlışlar cehalet belirtisidir. Sakın ha kendini zalim sanmayasın. Cehaleti yenmek için okumak gerekmektedir. Okumak azim iştir. İşini iyi bilmek gerekmektedir. Vatan kitap gibidir. İyi okunmalıdır. Her sayfasından binlerce ibret alınmalıdır. İçinde yaşanıp toprağın vatan sevgisi ile ilgili şiirler kutsallığı bilinmelidir. Gerekirse uğruna can değil canlar verilmelidir. Bu güzel vatan için dökülen her damla kana helal olsun diyoruz. Vatan olmazsa can da olmaz. Nöbette askerim gözünü kırpmamış. Vatana gözünü dikmişse hain. Savaşmak gerekir. Boşuna değil emeğin. Anadolu'da bastığın toprak helal olsun hakkım diyor bak. Ölümsüzleştin bil ki dalgalan bayrağınla. Şehadet şerbetini içtin, vatan uğruna can verdin. Ay yıldızlı bayrağım senin için gökte dalgalanıyor şehidimle. Diyor ki onlar vatan için yaşadılar ve yine vatan için yaşıyorlar. Bin canımız olsa yine varız diyorlar. Ey her şeyden kutsal bildiğim vatan, İnan seni seven her can yoluna kurban.
Güneşin başka doğar, ayın bir başka. Şehrin başka güzel, köyün bambaşka. Ay yıldızı bayrak getirir aşka. Dünyada bulunmaz eşin Türkiye'm. Canım sana kurban, canım Türkiye'm. Tarihim var, tarihlere sığmayan. Pişman olur sana dostun olmayan. Adaletin insanlığa yön veren. Dünyada bulunmaz eşin Türkiye'm. Canım sana kurban, canım Türkiye'm. Muzaffer ordun dillere destan. Uğruna yazar binlerce destan. Milletin kahraman, soyun kahraman. Dünyada bulunmaz eşin Türkiye'm. Canım sana kurban, canım Türkiye'm. Kars'ın başka güzel, İzmir'in başka. Erzurum başka güzel, İstanbul başka. Benzilir mi sana duyulan aşka? Dünyada bulunmaz eşin Türkiye'm. Canım sana kurban, canım Türkiye'm. Atamızdan bize yadigar, Anadolu'nun adı bizde var. Göz dikenler dersini aldılar, vatan bir, bayrak bir sevilir. Şehit kanıyla çizdik sınırları, bu vatan için verdiler canlarını. Her savaşta yazdık destanları, vatan bir, bayrak bir sevilir. Kadın erkek savaştı, cepheden cepheye koştu. Sırtında mermi ile coştu. Vatan bir, bayrak bir sevilir. Vatan uğruna dökülen kanlar, gökyüzünde bir bayrak oldular. Çanakkale'de yeniden doğdular. Vatan bir, bayrak bir sevilir. Biz kısık sesleriz minareleri. Sen ezansız bırakma Allah'ım.
Ya çağı şurada bal yapanlarını, ya kovansız bırakma Allah'ım. Mahyasızdır minareler göğü de, kehkeşansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım. Bize güç ver, cihat meydanını pehlivansız bırakma Allah'ım. Kahraman bekleyen yığınlarını kahramansız bırakma Allah'ım. Bilelim hasma karşı koymasını, bizi cansız bırakma Allah'ım. Yarının yollarında yılları da Ramazansız bırakma Allah'ım. Ya dağıt kimsesiz kalan sürünü, ya çobansız bırakma Allah'ım. Bizi sen sevgisiz, susuz, havasız ve vatansız bırakma Allah'ım. Müslümanlıkla yoğrulan yurdu Müslümansız bırakma Allah'ım.